Merhaba FoxPinaMix Gaming'in tekrardan hoş geldiniz. Bu birlikte Forager oynamaya devam ediyoruz. Bundan önceki yani bölümden biraz şey oldu. Biraz demir topladım ve sonra biraz yemek yedim. Çok bir şey yapmadım. Sonra zaten kayda başladım. Hemen bir iki dakika bir de balık tuttum. Bir tane daha da fırın yaptım. Şimdi şunları pişirirken siz de şunu pişir. Şimdi ben bir tane daha balık şey yapacağım çünkü ihtiyacımız oluyor. Ve sanırım biraz altınımız hiç var mı? Ha, orada altın büyümüş. Çıktı, altını alırım. Altını yiyeyim. Şimdi biraz az kaldı ikinci level olmama. 5 4 5. level olmama. Evet, mükemmel. Şimdi güzel bir şeyler alalım. X yok, altın gerekiyor. Aa, tablet düştü, tablet düştü, tablet düştü. Dur. Şimdi altın gerekiyor. Altın için ne alabiliriz? Malzeme açar, hayır. Pazarlamaları aç. Pazarları açar. Pazar ne ya? Bir şeyler satın al sat mantığında bir şeyse dur. Olabilir. Öyleyse güzel olur. Şimdi bir bakalım pazar nasıl bir şeymiş. Pazar ekonomide olur. 20 dolar. Alım satımda. Deri nasıl yapacağım? Tuğla yapayım 20 tane. Bir kere tuğla yapayım 20 tane. 20 tane tuğla önemli. Şimdi 20 tuğla. Max 7 tane. Niye kömürüm yok? Odun topla kömür yap. Odun topla kömür yap. Sonra onu kalsın, onu kalsın işte. Ya da ben tamam. O olurken ben de biraz altın yapayım. Var mı ne kadar? Ben ne yapacaktım? Unuttum ben. Dur, çiftçilik şöyle. Mükemmel. Ne yapacaktık? Altın yapacaktık. Altın kaçtan? 2 tane. Tamam, 2 2 şey oluyor. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Şu ata fiyatlarına bakayım. 60. Çok pahalı, çok pahalı. Çok en ucuz. En ucuz sanırım. Şu ağaçtan dolayı göremiyorum ki. 50 ise güzel olabilir. Ne kadar? Şu balıkları da pişireyim. Hangi bunda mı çıktı? Ha, balık güzel. Bu ne? Kumdan. Şimdi şunlar olurken ben şöyle bir bakayım ne kadarmış şu. 50. Tamam, bunu alırım ki şimdi, dur. Bir saniye. Bir saniye olsun. O odasına şu adayı alayım.
Bu ne? 320 60'lı alacağım sana, dur. Şimdi ha, mükemmel. Of, şaka gibi. Hiç de altınım yok. Cidden hiç altınım yok. Çünkü az önce tüm hepsini para yaptık. Şu piş alayım, şunları yemek pişirmem lazım. Tamam. Şuradan yemek pişiriyorum, bekle. Yok, yaparsam öleceğim. Şunu ye, şunu ye, şunu ye. Pancar iyi yemek veriyor ya. Hı, güzel. Şimdi demirim var. Sanırım. Altın ne kadar var? Şimdi bir bakalım, benim hiç altınım yok değil mi şimdi? Hı, yok hiç. Kaç tane? 6 tane. Of. Ben çok kömür gerekiyor. 20 tane şey. Çok istiyor. Ha, inek bu ne? Sanırım süt falan sağabiliyor. Bir şey fikrim yok ama öldüreceğim ben bunu. Deri. Oha, kırılacak. Can hiç yok. Al şunu. Canım doluyor mu bu şeyin? Doluyor herhalde. Zaten bakarız, dur. Ben kürek yapacağım kendime ya. Ay, doluyormuş lan. İyi doldu. 2 saniyede. Şimdi ben ne yapacaktım? Ne? A. Ha. Açlık dolduruyor. Pişmiş et. Şimdi ne yapacaktık biz? Unuttum ya. Hayır bak, bunu buraya koymak çok tatlı. Ne yapacağız? Ha, kürek. Kürek ne istiyorsun? Demir bir sürü. Oo, çok demir istiyor. Değer mi? Değer bence. Bence değer. Bence değer. Ne istiyorsun hadi. Ve ısıracağım. Çok demir istiyor. Şimdi ben 13 tane kömür yapayım. Max 12 yaptım. Balıkla çiğ çiğ yiyeceğim. Pişmesini bekleyemem. Kömür kıtlığı yaşıyorum. Ya bu da hiçbir işe yaramıyor. Onu almayacağım şimdi. Ama almazsam şey olacak. Of. Almazsam da şimdi şey derler.
Çok gıcık bir şey. Aa, altın. Çok iyi. Altın iyiydi, ben severim altını yani. Şimdi ikinci bir ada alabiliyor muyuz? Ne kadar çıktı? 5 tane. İyi iyi iyi, çok iyi. Mükemmel. Tam mükemmel yani. Bir dakika, bir tane de balıkçılık şey yapayım mı? Yapamıyorum. Çünkü odunum yok. Alacağım, bekle. Hepsini aynı anda toplarsam hepsi aynı anda gelir. Çok daha iyi bir performans alırım. Şimdi alalım kum. Ne yapayım ben kumu ya? 4 tane. Kaç tane alalım? 14 tane çünkü. Hay, 14 tane. Çok odun toplayacağım. Ben ilk önce ne yapmam lazım? Ben şu altınları şeye çevireyim. 2 tane 24, 44 tane. İnek şu ineği kalsın ya. Sonra sütünü falan sağabiliyorsak sağarız. Ben biraz demir toplayayım video dışında. Yoksa olmayacak böyle. Malzeme kasayım ben. Demir alalım. Şimdi bir şey toplamayacağım. Ne yapacağız biz bununla? Bence dükkan bekleyebilir şu an. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu çok iyi olacak çünkü bilmiyorum. Bu ne? Bankalara. Banka ne işe yarayacak ya? Param toplamak istemem. Pazar niye boş öyle? Pazarı daha yapamadık ki. Deriyi açar. Ne yapacağım ben deriye? Marangozhaneyi açar, hayır. Çeliği açar, camı açar, yapı inşa ederken ismi falan. İhtiyacım olan bir şey var mı? Sanırım bunu değil de şunu açacağım. Evet, en mantıklısı. Ben anahtar o zümrüt çıktı. Bu ne ya? Zümrüt ne? Çeliği açtık değil mi? Camı açtık, çeliği açtık. Mükemmel. Şimdi altın mı yapmalıyım? Ne kadar altın var? Adada hiç altın yok. Oho. Bence biliyor musunuz? Anahtar yap.
4 tane de şey. Ben şu an amacım kürek açmak. Ya bir dur, aç değilsin o kadardır diye umuyorum. Zümrütü yiyebiliyor muyum? Niye bunu yiyebildiğimi düşündüm ki. Niye? Nasıl yiyeyim yani? Hadi hadi. Video içinde açmak istiyorum. Birazdan video kapatacağım. Şu anahtarı açayım. Ben videoyu bitiririm, dur. Açalım. Bam. Okuyuyorum da. Bu ne? Ben bunun için bu kadar bekledim ya. Aa, sabah gibi oldu. Of, şunu kırayım. Hı. Evet, bugünlük bu kadar olsun çünkü çok az malzeme çıkıyor ve ben video dışında birazcık malzeme kasarım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.